Hoş geldiniz Esen Hanım.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun siz.
İyiyim, teşekkür Ee, şimdi ölçümüzü alalım. Süreç nasıl geçti onu konuşalım.
Tamam.
Üzerinden geçelim. Hacer Uğraş.
Evet, doğru.
Ayakkabı çorabımızı çıkaralım. Elimizde metal varsa onları da çıkaralım. Şimdi baktığınızda nereden gitmiş? Ağırlıklı olarak yağ kitlesinden bir eksilme gözüküyor.
Harika.
Şu an altmış yedi nokta iki ile zaten en ideal aralığımızda bulunuyoruz. Tabii ki bu iç yağımıza da yansımış. İç yağımızda da yarım birimlik bir eksilme gözüküyor. Tebrik ediyorum size.
Hı hı. Teşekkür ederim.
sekiz nokta altı kilogramdan altmış yedi nokta iki kilograma düşmüşüz. Tebrik ediyorum. bir nokta dört kilogramlık bir vücut ağırlığınızda eksilme var.
Teşekkürler. Bye.
Şimdi parmak ucumuzu koyalım. Dizim düz. Topuktan yaylanmalar yapacağım.
Şöyle değil mi hocam?
Evet, bunu yapalım sırasıyla. Nefes aldık, nefes verdik. Nefes aldık, nefes verdik.
Bu şekilde alabilir miyim?
Nefes verdim, geri döndüm. Nefes aldım, indirdim. Nefes verdim, geri döndüm. Nefes aldım, indirdim. Nefes verdim, geri döndüm. Uzattık.
Yapayım mı?
Tamam. Şimdi deniz kızı olacağız. Nefes verdim, açıldım. Nefes aldım, öne doğru kapandım, iyice esnedim. Yandaki esnekliği hissettim. Nefes verdim, yana doğru açıldım. Doğruldum. Nefes aldım, esnedim. İyice burada esnekliği hissettim. Nefes verdim, döndüm. Bravo. İyice. Tam olarak burada esnediğim noktada biraz durabilirim. Vücudumun, kaslarımın iyice esnediğini hissedeyim. Sonrasında nefes verip geri dönüyoruz.
Burada iki fizyoterapist, bir diyetisyen, bir psikologla beraber psikolojik rahatsızlığı olanlara ya da beslenme kontrolüne girmek isteyen danışanlarımıza fizyoterapist eşliğinde de öncelikle bir ön muayeneyi alıyoruz. Onun akabinde de egzersiz danışmanlığı hizmeti vermeye çalışıyoruz. İki yıldır yedi binden fazla kişiye hizmet verdik. Yine de hizmet vermeye devam ediyoruz. Bize Teksin uygulaması üzerinden yüz seksen beş üzerinden e, çağrı kaydı oluşturup Daha sonrasında da ön başvurularını yapıp biz de danışanlarımıza geri dönüş sağlayıp randevularını oluşturuyoruz. Bazen ağrılar psikolojik kaynaklı olabiliyor, bazen kilo kaynaklı olabiliyor, bazen kas eklem rahatsızlıklarına bağlı olabiliyor. Biz buradaki merkezimizde bir danışanımız geldiğinde herhangi bir hizmet alanına başvuru yaptığında ön muayene sonucunda eğer fizyoterapiste ihtiyacı varsa fizyoterapiste yönlendiriyoruz. Psikoloğa ihtiyacı varsa psikoloğa yönlendiriyoruz. Kendi içimizde multidisipliner şekilde yaklaşıyoruz danışanlarımıza. Zaten bunu yakaladığımız takdirde de daha verimli ilerliyoruz. on altı yaşla altmış beş yaş arasına hizmet veriyoruz. Tüm danışanlarımızı bekliyoruz. Elimizden geldiği kadar hizmet vermek istiyoruz.
Genelde danışanlarımız obezite problemiyle geliyor. Türkiye'de şu an üç kişiden maalesef ki biri obez. Diyabet gibi, hipertansiyon gibi, böbrek hastalıkları gibi, kalp damar hastalıkları gibi diğer hastalık çeşitleri de beraberinde olabiliyor danışanlarımızda. Genel olarak bir beslenme programı düzenliyoruz. Burada e, sağlıklı ve sürdürülebilir beslenmeyi burada öğretmek de birincil hedefimiz oluyor danışanlarımıza. Genellikle verilen kilolar beraberinde diğer kronik hastalıklarını da önlemiş oluyor. Besinler ilacımız, ilacımız besinler olsun sözüyle noktalamak istiyorum aslında. E, ilacı zehirinden ayıran dozu biz besinlere bir ilaçmış gibi vücudumuzu alıp gerçekten de birçok kronik hastalığın önüne geçtiğini görebiliyoruz.
Danışanlarımız, vatandaşlarımız geliyorlar. Bir ön görüşme için randevularını alıyorlar. Randevudan sonra uygunluk durumuna göre ön görüşmeye çağrılıyorlar. Uygunluk durumuna göre danışanımız eğer aletli pilates yapamayacak durumdaysa bunlara ev egzersizleriyle ilerliyoruz. Uygun egzersizleri verip takipli bir şekilde ilerleme kaydediyoruz. Uygunluk durumu varsa da danışanımızın on beş seans ücretsiz bir şekilde pilates seansına çağırıyoruz. Burada da yine danışanlarımızın rahatsızlıklarına göre, uygunluk durumlarına göre onlara egzersizler, uygun egzersizler vererek seanslar düzenliyoruz. Çok yoğun bir talep var. O da şundan kaynaklı, günlük yaşamdan kaynaklı, şu an hayatın temposundan kaynaklı genel bir yoğunluk var ve herkesin yaş gözetmeksizin en küçük yaştan belli büyük yaşlara kadar problemler gelişmekte. Bundan dolayı da vatandaşlar aslında hem ücretsiz bir şekilde yararlanabilecekleri bu hizmeti seviyorlar, hem de aynı zamanda kendilerini günlük yaşamda sosyallik katmak adına, fiziksel sağlıklılık katmak adına sürekli olarak böyle şeylere talepleri var. Geldikten sonra da bundan çok memnun oluyorlar açıkçası. Çünkü ağrıları hafifliyor. Genel olarak kendilerine bir zaman ayırmış oluyorlar. Bunun psikolojik, mental rahatlığını hissediyorlar.
Burada e, biz bir bütün olarak çalışıyoruz. İşte beden sağlığının ruh sağlığına olan etkisiyle beraber e, ruh sağlığında bir sıkıntı gören e, danışanlarımıza biz burada psikolojik danışmanlık hizmeti veriyoruz. İşte malum hayatın stresi oldukça fazla. Bu stresten işte e, kötü etkilenen İşte depresyon, bunalma, işte anksiyete, işte kaygı bozukluğu gibi bu tarz ya da sınav senesine yönelik çalışmalar, sınav öğrencilerine yönelik desteklerimiz ya da aile danışmanlığı gibi hizmetlerimizi sunuyoruz. Buraya gelen bütün danışanlarımıza elimizden geldiğince iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Destek almak isteyen olursa onları merkezimize bekliyoruz.
Öncelikle e, tabii bir beklentim vardı fakat bu beklentim e, beklentimin o kadar üzerine çıktılar ki hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok sıcak e, bir ortamla e, karşı karşılandım. Böylesine profesyonel bir ekiple e, çalışmak da benim için güzel bir deneyim oldu. E, benim rahatsızlığım vardı, e, boyun fıtığı ve boyun düzleşmesi rahatsızlığım vardı. E, Çok iyi geldiğini düşünüyorum. Yani ağrılarım azaldı, duruşum değişti.
Ömrüm boyunca aslında Hashimoto tiroidim var benim. Hep böyle diyetlerle ve sporlarla geçti ama çok istikrarlı değildim açıkçası. Şu an e, hayat benim için çok daha güzel, daha pozitif olmaya başladım. Gerçekten ücretler o kadar pahalı ki insanlar da buna bütçe ayıramıyorlar. E, ben buradan çok memnunum. Hani hiçbir ücret ödemedim. Belediyenin böyle bir hizmeti olduğu için de çok mutluyuz.
Önceden gelmeden önce çok ağrılarım vardı. Ee, şiddetli ağrı hatta başlamıştı. Buraya geldiğimden sonra ağrılarım kalmadı. Ve çok güler yüzlü, samimi hocalarımız da vardı. Güzel ilgilendiler bizimle. Hem e, sosyal aktivite oldu hem de ağrılarımdan kurtuldum. Gayet iyi yani, hiçbir şeyim kalmadı.